Merhabalar. Öncelikle tüm katılımcılara değerli vakitlerini ayırdıkları için teşekkür ederiz. Bugün bu panelde Türkiye üretiminin geleceği konusu hakkında konuşacağız ve çok değerli panelistler benimle birlikte. Öncelikle e, panelistlerime tabii devam etmeden bir tanıtmak isterim ve hoş geldin demek isterim. Ayten Hanım hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Sabri Paşa Yiğit Mimarlık'tan ve Ata Bey hoş geldiniz. Acıbadem Üniversitesi'nden Tıp Mühendisliği öğretim üyesi ve Cem Bey şu an çevrim içi olarak dahil oluyor. Selco Danışmanlık'tan. Cem Bey siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler Timuçin Bey.
Teşekkür ederim. Şimdi panelistlerime sorumu sormadan evvel Türkiye Üretiminin Geleceği hakkında biraz bahsetmek isterim. Türkiye Üretiminin Geleceği İnisiyatifi, Autodesk, Selco Danışmanlık, Sabri Paşayiğit Mimarlık ve Acıbadem Üniversitesi ile Fast Company'nin bir araya gelerek oluşturduğu ve Türkiye'de üreticilerin dijital dönüşüm noktasında ihtiyaçlarına doğru biçimde yaklaşım geliştirmek, doğru yol haritalarını oluşturmak, hem profesyonellerin hem de kurumların bu noktada ihtiyaç duyacakları bilgiyi sağlamak amacıyla oluşturulmuş bir inisiyatif ve bu inisiyatifin gereği nedeniyle de bizler dijital dönüşüm ve üretimde özellikle dijital dönüşümü nasıl yönetebileceğimiz konusunda endüstriye katkı sağlamaya, kamuya ve endüstriye katkı sağlamaya gayret ediyoruz. Çünkü artık yapay zeka ile beraber iş verimimizi arttırmak mümkün. Üretken tasarımla daha hafif tasarımlar ama daha dayanıklı modeller ortaya çıkartmak mümkün. Nesnelerin internetiyle birlikte çalışan makinelerimizden veri alabiliyor, takip edebiliyoruz ve pek çok trendle beraber üretim şeklimiz, iş yapış biçimimiz değişiyor. Bütün bunlar arasında, bu kavramların arasında nereden başlayacağınızla ilgili sorularınız varsa Türkiye Üretiminin Geleceği aslında tam da bu noktada sizlere yardımcı olabilir. Etkinliğin ana sayfasında Türkiye Üretimi Geleceği logosuna tıklayarak ilgili kaynaklara ve web sitemize erişebilirsiniz. Ben bu noktada daha fazla süreyi uzatmadan hemen panelistlerime sorularımı sormak isterim. Ayten Hanım'la başlamak istiyorum. Ayten Hanım, Türkiye Üretiminin Geleceği'nde sizler nerede yer alıyorsunuz?
Öncelikle çok teşekkürler. Ee, bu platformu e, sürekli bir şekilde destekliyorsunuz. En baştan beri e, bizlerin yanında yer aldınız. Daha sonra da birlikte bu e, platformu yarattık ve gururla da devam ettiriyoruz. Şu anda buraya ulaşmış olmak bile bence bizler için çok önemli bir aşama. E, bunun için çok teşekkürler. E, bizler üretimin geleceğinde mimarlık firması olarak aslında e, ilk aşaması olan tasarımda yer alıyoruz ve e, Yani Sabri Paşayiğit Mimarlık olarak biz iki bin on altı yılında başlayan bir e, dijital dönüşüm e, serüvenine başlamıştık. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde ise Selco ile birlikte e, bu e, dijital dönüşümü acaba e, endüstriyel tesislerde nasıl uygulayabiliriz diye bir işbirliği başlattık ve bu sırada da hep sizinle iletimde, iletişimdeydik. E, bizler e, bu e, dijital dönüşümde, yani özellikle B İ M'le başlayan yapılardaki dijital dönüşümde e, sağlanan avantajların aslında endüstriyel yapılarda çok daha önemli olduğunu, e, geç kalınmış kararlarla birlikte oluşan bu yatırım maliyetleri ve operasyonel maliyetlerin nasıl azaltabileceğini çok iyi gözlemledik. E, bunun için metodolojiler oluşturduk ve aslında amacımız her daim bütüncül ve entegre bir yaklaşımı e, sunabilmek ve anlatabilmek. E, şu andaki mevcut endüstriyel tasarım, endüstriyel e, yapı e, yapan iş, işverenlerimiz için. Bizler aslında şöyle şunu düşünüyoruz. Yani teknoloji ve dijitalleşmenin bu kadar yoğun konuşulduğu bir e, dönemde aslında yapıların da buna entegre olması gerektiğini savunuyoruz. Yani yapıların da e, teknolojiyle uyarlanmış ve dijital bir platformda olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve aynı zamanda e, bütün üretimde robotik e, üretimlerin eğilimi olmuşken yapıların da aslında insan odaklı olmaya dönmesi gerektiğini düşünüyoruz. İşte bu hedeflerin arasında sürdürülebilirlik, verimlilik, inovasyonlardan bahsediyoruz ama bunların aslında e, yapılarda da e, aslında yapılarla birlikte başladığını görüyoruz. Yani siz sürdürülebilirlikle ilgili bir hedefiniz varsa bunu aslında ilk önce yapınızın değişimiyle, ilk tasarım kararlarıyla almanız gerekiyor. Bir inovasyon veya bir e, verimlilikten söz ediyorsanız, insan odaklı bir yapıda olduğu için bu üretim tesisleri, bu mekanların onlara en uygun şekilde tasarlanması gerektiğini savunuyoruz. Artık yapılarda bir kampüs e, tasarım e, bakış açısıyla yapılması gerektiğini, hantal fabrikalardan ya da endüstriyel yapılardan daha çok içeriye böyle davet eden, işte peyzaj alanlarıyla ya da ara verdikleri zaman e, rahat edebilecekleri çalışanların e, güzel yapılar oluşturmayı hedefliyoruz. E, yaratıcılıklarını arttıran, dikkatlerini toparlayabilecekleri mekanları içerilerde yaratmak istiyoruz. Bu bağlamda mimarlık e, olarak bizim üzerimize çok görev düşüyor ve bunca yıldır, yani biz zaten on altı yıldır bu sektördeyiz. Birçok üst yapıda e, yer aldık. Çok farklı yaşam alanları oluşturuyoruz. E, yaklaşık bir üç dört senedir sizlerle birlikte bu platformda bunu endüstriyel yapılarda e, daha ileriye taşımak, hem teknolojiyi hem inovasyonu e, hem dijitalleşmeyi insan odaklı bir şekilde tasarımlara taşımak istiyoruz.
Teşekkürler. Ben tam bu noktada endüstriyel yapılar demişken e, hemen sözü e, sorumla beraber Cem Bey'e vermek istiyorum. Çünkü özellikle dijital fabrikalar alanında ciddi tecrübeleri söz konusu. Cem Bey, Türkiye Üretiminin Geleceği projesinde sizler nerede yer alıyorsunuz?
Teşekkürler Timuçin Bey. Ee, biz Selco Danışmanlık olarak yirmi iki yılda iki yüzün üzerinde müşterimize tedarik zinciri ve lojistik alanında dört yüzün üzerinde projeyle destek vermiş bir danışmanlık firmasıyız. Ee, ana hizmet alanlarımızdan bir tanesi de e, fabriko, fabrika, depo, dağıtım merkezi gibi endüstriyel tesislerin tasarlanması ve e, operasyon olarak iyileştirilmesi. E, maalesef bu süre zarfında da e, aynı Ayten Hanım'ın da anlattığı gibi e, doğru planlanmamış tesislerin hem yatırım maliyeti hem de operasyonel maliyet anlamında firmalara çok ciddi yükler getirdiğinin birçok örneğini gördük. Örneğin e, bir projemizde Türkiye'nin önde gelen otomotiv firmalarından bir tanesinde e, sadece montaj hattını beslemek için çalışan iki yüz on bir farklı e, malzeme taşıma aracının bir yılda e, yaklaşık iki nokta iki milyon kilometre yol kat ettiğini, yani dünyanın etrafında yaklaşık elli beş defa döndüğünü hesapladık. Yaptığımız e, optimizasyon çalışması ile de e, tesis yerleşimi ve operasyon alanlarını yeniden tasarlayarak, yeniden yerleşimlerini planlayarak bir yılda bu mesafenin iki yüz bin kilometre azaltılabileceğini tespit ettik. E, firma tabii bu duruş zamanlarında, yıllık duruş zamanlarında bu değişiklikleri yavaş yavaş hayata geçiriyor. Fakat takdir edersiniz ki çalışan bir e, fabrikada bu tarz değişiklikleri yapabilmek oldukça zor. E, benzer bir şekilde yine e, depo tasarımında inşaat maliyetlerini sadece azaltmak için seçilen kolon aralıklarının aslında ideal depolama sistemlerine uygun olmaması sebebiyle depolama kapasitesinde zaman zaman yüzde yirmi yirmi beşlere varan kapasite kayıpları olduğunu gördük birçok müşterimizde. Yani maalesef Türkiye'de e, birçok firma yeni tesis yatırımlarında e, hem tasarım ekiplerinin entegre çalışamaması, hem şirketlerin stratejik önceliklerinin, büyüme planlarının, operasyonel ihtiyaçlarının iyi analiz edilip tasarıma yansıtılamaması yüzünden hem maliyet hem de rekabet avantajını kaybediyor. E, ciddi yükler üzerlerine biniyor. Aslında yapılması gereken bu endüstriyel tesis tasarım aşamasında, endüstriyel tesislerin tasarım aşamasında sistem mühendisliği yaklaşımı ile e, analitik yöntemler, simülasyon yani dijital ikiz modelleri, optimizasyon teknikleri kullanılarak ihtiyaçlara cevap verecek şekilde bir tasarım yapılması. E, Sabri Paşayiğit Mimarlık'la da biz bir araya geldiğimizde aslında aynı konunun farklı oyuncuları olarak benzer tespitlerimiz olduğunu gördük. Ve e, geleceğin fabrikalarını tasarlamak için e, ekiplerin entegre çalışabildiği sistem mühendisliği yaklaşımlarına sahip ve son teknolojilerden yararlanan bir metodolojiye ihtiyaç duyduğumuz konusunda hemfikir olup birlikte çalışmaya başladık.
Yani üretim sektörünün gelecekte rekabetçi ve güçlü kalabilmesi için de kendimizi mevcut operasyonları dijitalleştirmenin yanında yeni tesislerin de buna uygun tasarlaması noktasında konumlandırıyoruz ve firmalara bu konuda destek oluyoruz.
Çok teşekkürler. Ben şimdi bu noktada farklı bir perspektife yönelmek istiyorum. Çünkü e, gerçekten günümüzde işbirliği oldukça önemli ve farklı perspektifler yaratıcılığın da temelini oluşturuyor. E, Ata Bey'e hemen dönmek istiyorum. Ata Hocam, Türkiye üretimin geleceğinde siz nerede yer alıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Biz tabii üniversite olarak çok odaklıyız. Sağlık sektörüne odaklanmış bir üniversite. Hem bu alanda e, insan gücü yetiştirmek hem de araştırma geliştirme yapmak için e, bu üniversite kuruldu. Şu anda da o doğrultuda gidiyoruz. Şimdi e, özellikle tıbbi cihazlar, klinik inovasyon alanında bir e, üretim yapılacaksa bunun bir motivasyonu ve itici gücü olsun diye biz iki bin on yedide bir, e, iki tane girişim yaptık. Bunlardan bir tanesi siz söylediğiniz Kuluçka Merkezimizdir. E, İkincisi de biyotasarım merkezidir. Buradaki e, hayalimiz de tıpta en çok karşılaşılan problemleri bir an önce öğrenip e, bunlara yönelik akıl verip ve bunların prototiplemesini, prototiplenmesine yol açabilecek bir e, merkez kurabilmekti. Bu işte biyotasarım merkezi. E peki bu çocuklar bunu kurdular, arkası nasıl gelecek? Oradan da kuluçka merkezine geçsinler, ürünleştirmeye çalışsınlar, ticarileşmeye çalışsınlar diye. Bu tabii sadece bizim e, üniversite içerisinde değil, dışarıdan da e, büyük bir katkı oldu. E, şirketler başvurdu, işte irili ufaklı bir sürü rakamlar var şimdi hepsi aklımda değil ama yani böyle binin üzerinde şirket başvurdu dört senede. Biz bunun iki yüz üç yüz tanesini bayağı bir yerlere ittirdik. E, şimdi ben e, izninizle şunu söylemek istiyorum. Buradan bir ürün çıktı mı? Evet, bunlardan yirmi tanesi şu anda yurt dışına dahi satabiliyor. Bunların e, gerçek rakamlarını bizim Kuluçka Merkezi'nden bulursunuz. Daha da ilginci, biyotasarım merkezine e, öyle farklı projeler gelmeye başladı ki şunu fark ettik. Sağlık alanında bir inovasyon yapacaksanız bütün masayı sileyim, yepyeni bir şey getireyim pek mümkün değil. Dolayısıyla var olanların üzerine eklenmesi lazım. Şimdi bu var olanlar, işte bu el matkapları olabilir, cerrahi aletleri olabilir, tanı sistemleri, göze baktım, oraya baktım falan. Bunların hepsinin esasında bir standart beklentileri ve yaklaşımları var. Benim en büyük hayalim öyle bir platform olsun ki dijital platform. Böyle hani nasıl e, Legoları çekip birleştiriyorsunuz. İşte motoru burada, tasarımı burada. Ben de üstüne şunu koyayım, birleştireyim, hemen simüle edeyim. Bakalım olacak mı, olmayacak mı? Gerçekten kafatasını kesebilecek mi bu? Böyle bir dijital ortamın e, şeyi çok hızlandıracağına inanıyorum, inovasyonu.
Hocam yani burada aslında işbirliği gerçekten bu projelerde oldukça kritik.
Yüzde yüz.
Tıpkı da diğer endüstrilerde olduğu gibi. Hemen bu noktada Ayten Hanım'a dönerek ben e, projelerinizi yaparken işbirliği amacıyla hangi teknolojik e, teknolojilerden faydalanıyorsunuz, hangi platformları kullanıyorsunuz? Yapı bilgi modellemesi bu noktada nasıl bir ihtiyaç hissettiriyor? Bunu sormak isterim.
Yani biz e, yoğunlukla hani Autodesk'le işbirliğimiz çok uzun yıllara dayanıyor ve son yıllarda çok da güçleniyor. Biz Autodesk'in aslında bize sunmuş olduğu birçok programı çok aktif olarak kullanıyoruz.
Ve işte bunların arasında hani aktif olarak en çok kullandığımız pro, işte programlar haliyle işte AutoCAD, Revit e, gibi proje, yani programların yanında bu Navisworks ve işte onun gibi getirdiği tool'lar var. Onları biz e, arkadaşlarımız e, tasarım sırasında çok fazla kullanıyorlar. Dynamo programını çok kullanıyorlar. Onunla ilgili işte pratiklik sağlayabilecek e, konularda e, çok çok destek alıyorlar. Aynı zamanda bu I O T, işte Generative Design gibi konularda, A I konularında da e, neler yapabiliriz'i sürekli olarak işte Autodesk'te görüşme halindeyiz. Çünkü bunların hayata geçmesi de uzun zamanlar alıyor. Biz aynı zamanda işte dijital ikize çok önem veriyoruz. Yani aslında bu programlar kullanılarak oluşturulan bir e, platform ya da diyelim yapıların e, dijitalleştirilmesini kullanıyoruz. Ama buna çok önem veriyoruz hani e, işlevsel olarak. E, Bununla birlikte çünkü her şeyin başlayabileceğini ya da mevcutta hali hazırda olan yapılarında ancak bu e, işte dijital ikizlerin oluşturularak yapılabileceğini inanıyoruz. Bunun için işte lazer taramalar kullanabiliyor. Birçok e, işbirlikçimiz var aslında. Onun haricinde de ben hani e, yani direkt birebir teknoloji değil ama e, Cem Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi metodolojilerin çok önemli olduğuna inanıyoruz. Yani siz çünkü e, biz normalde B İ M geçiş sürecinde, yani yapı bilgi, bilgi sistemlerinin geçişinde biz R I B A'yı baz alarak Türkiye'deki sisteme göre bunu hem kendi projelerimize göre biraz daha e, kişiselleştirdik, customize ettik. Şimdi biz iki bin on dokuzdan beri de bunu Selco ile birlikte üretim e, için, e, endüstriyel tesisler için aslında e, güncelliyoruz. Sürekli yani live olan bir e, yapı bu. Sürekli güncellemeye devam ediyoruz. Onlar çok büyük destekleri oluyor ama ben özellikle Cem, Cem Bey'e bunu aktarmak isterim. Çünkü onların kullanmış olduğu çok ilginç teknolojiler var. Çünkü genelde onlar aslında sistem mühendisi yaklaşımıyla birlikte ve kullanmış oldukları teknolojilerle birlikte bizlere çok doğru bir e, brief hazırlayabiliyorlar. Çünkü tasarımda en önemli kriterlerden biri bu. Doğru kararları ilk başlar, ilk başta alabilirseniz eğer, daha sonraki ilerleyen süreçlerde karşılaşmış olduğunuz operasyonel maliyetleriniz çok azalıyor. Ya da yatırım maliyetleriniz çok azalıyor. Yanlış bir karar alma riskiniz yani illaki var. Bu riskleri azaltmaya çalışıyorsunuz ama mümkün olduğu kadar bu e, kararları e, tasarım aşamasına doğru taşıdığınızda e, daha sonraki süreçler, sonra bakım süreci keza o da çok önemli. Çünkü bir endüstri yapısından bahsettiğinizde bu her zaman için yaşayan bir yapı oluyor. E, bakımı çok önemli hale geliyor. Dolayısıyla biz her zaman bu ilk baştaki kısma çok önem veriyoruz. Orada da onların kullanmış olduğu inanılmaz güzel işte teknolojik tool'lar var. Onlar bunlarla sistemi güzel bir analizini yaptıktan ve sonra doğru briefleri bize verdikten sonra siz işte kendi işte counterpartner'ınızla birlikte Kolonlarınızı nereye koyacaksınız? İşte mekanik sisteminiz nasıl olacak? Eğer bir I O T sistemi tasarlanıyorsa işte bunların mekanik, elektrik sistemleri buna nasıl uygun olacağı ilk başta tasarıma yansıyıp ardından da e, yine mimari anlamda insanların yaşayabileceği ortamların tasarımını yapacağınız zaman her şey çok daha verimli ve e, doğru bir şekilde ilerlemiş oluyor.
Anlıyorum. Çok teşekkürler.
Evet, teşekkürler.
Aslında burada dijital ikiz hem inşaat sektöründe hem üretimde ciddi bir kavram konuşulan. Ben tam da bu noktada Cem Bey'e dönmek isterim aslında. Üretimin geleceği, şey, hemen şu sorumu sorayım. İşbirliği ile alakalı aslında. İşbirliği noktasında hangi teknolojik platformları kullanıyorsunuz ve dijital fabrikalar bu noktada nasıl bir ihtiyaç hissettiriyor?
Ben bu noktada bir yakın zamanda yaşadığımız bir örnekle de başlamak istiyorum. Bizim bir projemizde yine bir endüstriyel tesis tasarım projesinde, fabrika tasarımında değerli bir depolama alanı olarak öngördüğümüz, planladığımız bir alanın eski planlarda bir ofis alanı olarak kaldığını ve inşaat ekibinin bir şekilde bu eski planlar üzerinden devam ettiğini, oralarda imalatın başladığını ve çok sonra bir noktada bunun proje yönetim ekibi tarafından fark edildiği bir örnek yaşadık. Yani bu büyüklükteki, bu ölçekteki yatırımların kullanıldığı endüstriyel tesislerde farklı firmaların, farklı ekiplerin entegre çalışabileceği yapı bilgi modellemesi ve B I M metodolojisi gerçekten olmazsa olmaz. Çok büyük maliyet avantajları, proje süresindeki ciddi kısalmalara sebep olan, sağlayan bir yöntem. Onun için B I M bizim için de olmazsa olmaz. Buna ek olarak bizim tarafta diğer önemli bir araç da operasyonel dijital ikiz, yani simülasyon modelleri. E, onlarca istasyondan oluşan, yüzlerce insanın, e, ekipmanın çalıştığı, binlerce parçanın sıralı bir şekilde operasyona alındığı, bir araya getirildiği bir montaj hattını sadece analitik yöntemlerle planlamak çok kolay değil. Bu kadar kompleks bir sistemi tasarlarken gerçek hayatın değişkenlerine nasıl cevap vereceğini de ancak dijital ikizini oluşturarak anlayabiliyorsunuz. Özellikle montaj hattı, işte otomatik malzeme taşıma sistemleri, otomatik depolama sistemleri hem kompleks hem de yatırım maliyeti yüksek olan kalemler bunlar. Bunların doğru planlanması için simülasyon modelleri kullanıyoruz. E, kimya sektöründen bir örnek vereceğim yine. Bir müşterimizin yaklaşık e, yirmi milyon euroluk otomatik bir depolama sistem yatırımı için e, bu yatırım yapılmadan önce dijital bir ikiz oluşturduk. E, ve olası darboğazları tespit ettik. İlk tasarıma göre tasarımda büyük değişiklikler yapıldı. Yani böyle bir çalışma yapılmadan hayata geçseydi bu kadar büyük ölçekteki bir yatırımda ciddi sıkıntılar, daha ilk günden ciddi sıkıntılar ortaya çıkacaktı.
Yine bir e, traktör montaj fabrikası projemizde e, montaj hattını besleyen çekicilerin sayıları, rotaları, stok lokasyonları, büyüklüklerini e, simülasyon modeliyle planladık. Bu da olası operasyonel problemleri engellediği için fabrika üretime başladıktan yaklaşık bir yıl sonra ulaşmayı planladığı günlük iki yüz elli traktör e, üretim hedefine üç ay sonra ulaşabildi. Yani dijital ikiz, simülasyon yine bizim için vazgeçilmez bir teknoloji. E, bunun dışında e, tabii mevcut tesislerin e, modelin oluşturulması için lazer tarama sistemleri, yaptığımız tasarımların görselleştirilmesi için V R uygulamaları da e, bizim radarımızda olan kullandığımız teknolojiler.
Çok teşekkürler. Tabii işbirliği e, her endüstride oldukça önemli ama bir endüstri var ki e, insan sağlığı ve insan hayatı belki bu noktada işbirliğinin sonuçlarını daha hızlı ve belki daha kritik e, görme şansımız oluyor. E, ben hemen Ata Hocama dönmek isterim bu nedenle. E, sizler e, projelerinizde hangi işbirliği araçlarını, teknolojik platformları kullanıyorsunuz ve e, medikal e, alanda bulunmanız bu noktada nasıl bir ihtiyaç hissettiriyor?
Hep en zor soruları bana soruyorsun. <laughs> Dört ölçek var bizde. Bir hücre altı ölçek var, bir insan ölçeği var, bir süreç ölçeği var, bir de hastane ölçeği var. Her birinde klinik ihtiyaç var. Yani işte genetik bir hastalık varsa biyoinformatik yaklaşımlar, simülasyonları kullanılıyor. Kimyasal modeller, moleküler modeller kullanılıyor. Bir üste geçiyorsun insana. İşte tıbbi cihaz yapacaksan işte biz Fusion üç yüz altmışı çok kullanan bir e, ekibiz. Onun da bir özelliği var çünkü. Yani çizgi çekmek falan değil bir işimiz. Bir an önce kalıplar çıkartmak. Onun için Fusion üç yüz altmış çok işimize yarar oldu. Onu kullanıyoruz ama elektronik modeller oluyor. Bir üst seviye süreçler oluyor. Yani düşünsenize hastaneye girdiğiniz zaman yoğun bakım Allah korusun oluyor. Oraya gireceğim, buraya gireceğim, oradan çıkacağım. Bir sürü checkpointleri var bunların. Dolayısıyla bir süreç yönetimi için optimizasyon modelleri var. Bir de hastane var. Bu e, geleceğin hastanesi kavramı şu anda e, hem Acıbadem'de hem dünyada özellikle Siemens tarafından çok ittiriliyor. Geleceğin hastanesi öyle uzay mekiği gibi değil. Aksine dağılmış ama kendine yetebilen, enerjisini üretebilen, yemeğini döndürebilen.
Daha çevreci belki.
Kesinlikle. Fakat etrafında da bakım evleri olan, bağlantılı sürekli. Çünkü herkes hastanede yatıramazsın. Dolayısıyla geleceğin hastanesi ve hasta bakımı artık çok farklı bir modele gitmeye başladı. Ee, uzaktan erişimle hastalara hızlıca erişip e, gerektiğinde ulaşabilmen lazım. Dolayısıyla bir sürü yeni teknolojiler gerekecektir. O da ayrı bir e, model. Dolayısıyla bunun için işte sanal gerçeklik gerekebiliyor. E, sanal bir şekilde hekimleri veya çalışanları hastanın yanına getirmen gerekiyor holografik yaklaşımlarla. Dolayısıyla yani birden fazla teknolojinin e, birleşerek kullanıldığı bir alandan bahsediyoruz.
Anlıyorum. Çok teşekkürler tekrardan. Ben Ayten Hanım'a hemen bu noktada e, dönmek istiyorum. Çünkü işbirliği çok kritik ama bu işbirliğini oturturken e, bazı problemlerle, zorluklarla da karşılaşabiliyoruz değişimleri yönetirken.
E, üretimin geleceğinde ne gibi zorluklarla karşımıza çıkacağını düşünüyorsunuz? Sizin perspektifinizden e, bunları nasıl tanımlarsınız?
Ee, Yani bizim en çok karşılaştığımız zorluk tabii ki de farkındalık yaratmak. Ama bu, bu açıdan baktığımızda da aslında e, bunun için çok güzel bir çaba harcıyoruz e, birkaç yıldır ve şu anda geldiğimiz platformda e, bunda yavaş yavaş başarıya ulaştığımızı gösteriyor gururla. Bütüncül yaklaşımı, e, bu entegre yaklaşım biraz önce Ata Hoca'nın da söylediği gibi yani daha büyük bir çerçeveden bakmak gerekiyor artık her şeye. Bir endüstriyel yapıda örneğin işte sadece mimarlık, statik, mekanik, elektrik değil. Aslında hep birlikte aynı platformda hep birlikte bakmamız gerekiyor. Bu entegre yaklaşımları anlatabilmek bizim e, en çok zorlandığımız konu. İşte işverenlerde bu konuyu biraz bilen e, işverenlerimiz olduğunda da şunu fark ediyoruz ki onlar her şeyi sadece bunu biraz bilen insanlardan bekliyorlar ama burada yani işverenin kendisinin, kendi ekibinin de aslında bu konuyu iyi bilen e, kişilerden oluşması çok önemli. Yoksa işte oradaki beklentilerde bir problem oluşuyor. Yani çünkü burada bir minimum zaman var. Onun siz eğer ki azaltmaya çalışırsanız o zaman e, çok önemli kararları ön plana, yani daha ön süreçlere çekmiş oluyorsunuz. Fakat yeterli zaman vermediğiniz için de yanlış kararlar aldırmış oluyorsunuz. Bazı maliyetleri daha öne çekmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bununla ilgili işverenlerin bilinçli olması gerekiyor. Ekiplerinin bilinçli olması gerekiyor. Yoksa çok hızlı şekilde e, teknolojiyi de uyguluyoruz diye kararlar alınıp ardından bu teknolojileri de uygulayamadıkları için çok daha e, kötü sonuçlarla aslında.
Hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Evet, evet yani bu çok önemli bir şey. Yani bu bilinçli olunması gerekiyor. Bir ikinci konu da e, buradan bildiğim kadarıyla sizi çok fazla genç arkadaşımız takip ediyor. Biz aslında böyle genç, bu konuda kendilerini yetiştirmek isteyen arkadaşları da zor buluyoruz. Yani e, teknoloji sürekli gelişiyor. E, bildiğim kadarıyla mesela bugün sizin e, globalde bir bir platformunuz başlıyor. İşte bir önümüzdeki beş gün Autodesk Üniversitesi'nin.
Evet.
Ya bizim özellikle Türkiye'de, e, ben şimdi tabii mimarlık için e, söyleyeyim bunu. E, bunları daha çok araştıran, e, bu teknolojileri takip edip uygulamaya hevesli e, genç arkadaşlara ihtiyacımız var. E, ancak biz bu şekilde e, bu hayal ettiklerimizi hep birlikte e, Türkiye'de e, hayata geçirebileceğiz. Bu ikisi bizim en çok karşılaştığımız zorluklar ama e, sağlam adımlarla ilerliyoruz.
Anlıyorum.
Tekrardan e, bu konuda bu ekibe çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii bizi dinleyen arkadaşlarımızın e, ulaşabileceği pek çok ücretsiz çevrimiçi kaynaklar var. E, bizim web sayfalarımızdan bunları edinebilirler, inceleyebilirler. Hemen e, sorumu e, ben Cem Bey'e yöneltmek isterim. Çünkü Burada yapı bilgi modellemesindeki karşılaşılan zorluklarla aslında dijital fabrikalar ve dijital ikiz alanındaki karşılaşılan zorluklar biraz simetrik ve birbirleriyle sanki bir bağdaşıklığı da var. Cem Bey, üretimin geleceğinde siz ne gibi zorluklarla karşılaşabileceğimizi düşünüyorsunuz ve sizin perspektifinizden bunları nasıl tanımlarsınız?
Bizim perspektifimizden en büyük zorluk aslında farkındalık. Ee, çoğu zaman şirketlerde maalesef yeterli farkındalık yok. Ee, üst düzey liderlerin desteğini zaman zaman tam olarak alamıyoruz. Ee, ama bu ölçekte yapılan tesis yatırımları e, yani bir, her sene yapılacak yatırımlar değil. Bunun için de şirketlerin üç beş yılını değil ama on yirmi yılına hizmet edecek şekilde tasarlanması çok önemli. E, dijitalleşme çağındayız. E, sadece mevcut tesislerde yapılan yatırımlarla değil, yeni tesislerin de bu dijital araçların kullanılarak e, yapılması, planlanması oldukça önemli. Dijitalleşme planlarına şirketlerin stratejik hedeflerini destekleyecek şekilde, operasyonel ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde yapılmaları oldukça kritik. E, böyle bir çalışma için tabii ki bir zaman gerekecektir, bütçe gerekecektir ama bu ölçekteki onlarca yıl hizmet edecek endüstriyel tesislerin sağlayacağı operasyonel verimlilik ve rekabet avantajının yanında bunlar oldukça e, küçük kalıyor. E, bu farkındalığın sağlanması için de e, kavram kargaşalarının azaltılması, uygulanmış, uygulanabilir yaklaşımların ortaya konulması, başarı hikayelerinin paylaşılması çok önemli. E, iş insanlarının, karar vericilerin bunları duyması lazım. Bundan dolayı da biz e, bu platformun bir parçası olduğumuz için çok mutluyuz. Böyle, böyle bir şansı verdiğiniz için de tekrar Autodesk'e teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Geçtiğimiz günlerde özellikle bulanık tanımlamanın, tanımlamanın projelerin başında hedeflerin bulanık olmasının ciddi akamet sorunları ortaya çıkarttığını e, okumuştum. E, haklısınız. Çok teşekkür ederiz biz de değerli katkınız için. Ben hemen Ata Bey'e dönmek isterim. E, Ata Hocam, sizin perspektifiniz biraz daha farklı e, ama gerçekten çok kıymetli. E, sizler üretimin geleceğinde ne gibi zorluklarla karşılaşabileceğimizi düşünüyoruz? Çünkü orada uç, belki de teknolojinin ve e, yeteneklerin ucunu sınırlı, zorlayan projeler söz konusu ve sizin perspektifinizden bunları nasıl tanımlarsınız?
Dün gece internet kesikti hocam. Çalış. Şimdi şöyle, e, tıp alanında <laughs> tıp alanında teknoloji üretirken e, ülkemizde birkaç tane temel problem olduğunu gördük.
Kesikti gerçekten bu arada. <laughs> Kopuk.
Bunlardan biri, birisi iyi yetişmiş insan gücü. Uzmanlık yani. İkincisi akredite laboratuvarlar. Yani herhangi bir alet ürettiğiniz zaman mutlaka bunların belirli testlerden geçmesi gerekiyor. Türkiye'de bu, bunları yapabilecek laboratuvar sayısı çok az, gitgide azalıyor. Dolayısıyla yurt dışına gitmek zorunda kalıyorlar. E gidince de çok büyük masraf. Dolayısıyla girişimciler bir türlü bir adım üste çıkamıyorlar.
Onun için bu ikisini birleştiren bir yaklaşım gerekiyor. Bir de tabii arkadaşlarıma katılıyorum. E, hep onu da gördüm. İyi planlanmış proje yönetimi her şeyi çok değiştiriyor. Biz biraz sabırsız bir milletiz. Yani hemen olsun, iki günde hocam getir bana, işte doktor arıyor, ata hocam böyle bir şey yapsak ne iyi olur? E, iyi olur falan, kapatıyor. İki gün sonra yaptın mı hocam? Baba sen paradan bahset diyorum ben. <laughs> Duruyor yani hiç hiçbir sabır yok. Yani hemen olsun istiyor herkes her şeyi. Dolayısıyla yani bu e, farkındalık tabii ki çok doğru. Bizim alanda da çok geçerli. İyi yetişmiş insan gücü ve akredite olmuş laboratuvarların varlığı e, sanırım tıp sektörünün önünü açacaktır tıp alanındaki.
Yani belki küçük adımlarla başlamak ama hedefi doğru ve net tanımlayarak ilerlemek e, herhalde en doğru yaklaşım olacaktır gibi geliyor.
Yani hiç bana uymuyor iş ne yazık ki.
Dün ben de internete giremedim bu arada, onu da belirtmek <laughs> isterim. <laughs> Çok teşekkür ederim değerli katılımlarınız için. E, Cem Bey'e de çok teşekkür ederim ve bizi dinleyen herkese tekrar değerli vakitler için çok teşekkür ederiz.